Roma İmparatoru Nero, sanatıyla ünlü olduğu kadar yemeklere olan merakıyla da tanınırmış. Bir gün saray mutfağında yeni bir yemek tarifi denemek istemiş. Nero, aşçılarına ilham vermek için mutfağa girmiş ve onlara emretmiş. "Bugün özel bir Roma tatlısı yapacağız, tarifi ben buldum." Aşçılar telaşla çalışmaya başlamış, Nero ise yemeği kendi elleriyle hazırlamak için sabırsızlanmış, şeker, un ve balı karıştırmış, ardından hamuru fırına yerleştirmiş. Ancak Nero, hamurun ne kadar sürede pişeceğini bilmediği için "Sanırım birkaç saat beklemeliyiz." diyerek fırının başında zaman geçirmeye başlamış. O sırada bir grup müzisyen gelmiş ve Nero'yu serenat yapmaya davet etmiş. Nero, müziğe dayanamayarak mutfağı terk etmiş ve zamanın nasıl geçtiğini unutmuş. Geri döndüğünde ise fırından simsiyah bir duman yükseliyormuş. Aşçılar korkuyla fırını açmış ve Nero'nun özenle hazırladığı tatlının yanıp kömürleştiğini görmüş. Nero, bir anlık hayal kırıklığından sonra kahkahalarla bağırmış. "İşte bu, Roma'nın yanarken bile güzel koktuğunun bir kanıtıdır." Efsaneye göre yemeğin kömürleşmiş halini Roma kömürü adını vererek bir sanat eseri olarak ilan etmiş. Daha sonra bu olay halk arasında Nero'nun mutfakta da sanat yaptığı esprisiyle dilden dile yayılmış.